Merhabalar arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bugün Fia-Test A F R üç yüz iki cihazımızın kullanım eğitimini yapacağız birlikte. Cihazımız gördüğünüz gibi yekpare. Ee, ön tarafında tüm işlemleri yapacağımız dokunmatik ekranı var. Hemen arka tarafında burada bir dahili yazıcısı var. Yazıcı kağıdını değiştirmek için burayı bu şekilde açıp kağıdını çıkartıp takabiliyoruz. Tekrar kapatıyorum. Sol tarafında burada bir power yerimiz var. Elektrik bağlantımızı buraya yapıyoruz. Burada iki tane U S B portumuz var. Otomasyona bağlamak için R S iki yüz otuz iki portumuz var. Burası da kalite kontrol veya kitlerin çiplerini takabileceğimiz çip yeri var. Burada da bir açma kapatma düğmesi var. Cihazımızı düz bir zemine yerleştirdikten sonra buradaki açma kapatma düğmesiyle cihazımızı açıyoruz. Cihazımız saniyeler içerisinde açılacak, hazır hale gelecek. Bu açılıncaya kadar kalite kontrolü nasıl yapacağımızı hemen kısaca izah edeyim size. Bu şekilde kalite kontrol paketleri gelecek size cihazla birlikte. İçini açtığımız zaman bir tane böyle Q C kasetimiz olacak. Ve bununla beraber bir tane çip kodumuz olacak. Cihazımızın açılışı tamamlandı. Kullanıcı adı ve parola soruyor. Otomatik kayıtlı olduğu için doğrudan login diyorum. Ve ana sayfa geliyor. Dilerseniz ilk önce Q C'mizi çalışalım. Q C çalışmak için ilk önce çip kartımızı bu yan tarafta duran yere ok işareti üstü gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra buradan Settings'e giriyoruz. Şöyle biraz yaklaştıralım. Settings'e girdikten sonra alttaki menülerden Tools'a geliyoruz. Daha sonra Q C'ye basıyoruz. Burada ilk önce I D'mizi yüklememiz lazım. Yani, e, çipin bir içindeki bilgileri cihaza yüklememiz lazım. Sol alt köşede şurada Load I D var. Ona basıyorum. Import Success dedi. Yani yükleme başarılı. OK diyorum ve bunu çıkartıyorum artık buradan. Sonra buradaki Q C kasetimizi ok yönünde gördüğümüz cihaza bu şekilde yerleştiriyorum. Sonuna kadar elimle ittiriyorum. Sonra ekranımızda Q C test var ikinci sırada. Q C teste dokunuyorum. Cihaz kaseti otomatik olarak içine alıyor ve Q C işlemlerini gerçekleştiriyor.
Sonrasında eğer kontrol geçtiyse ekranda gördüğünüz gibi Q C Passed diye bir uyarı veriyor. OK diyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. Peki daha önceki Q C raporlarını ve Q C sonuçlarını nasıl görebilirim, çıktı alabilirim diye düşünürseniz bu yine ortada Record diye bir bölüm var. Ona dokunuyorsunuz. Daha önce yapılan Q C'ler burada tarih sırasına göre sıralanıyor. İstediğinizde çıktı almak için, örneğin en son yaptığımızda çıktı almak için onu seçiyoruz. Sağ üst köşede print var. Print'e dokunuyoruz. Seçtiğinizi yazdırayım mı diyor. Tabii diyoruz. Buradan şöyle gösterelim. Sonucu elde ediyorsunuz. Çıktısını almış oluyorsunuz. Testin yapılış tarihi, testin sonucu ve en altta geçip geçmediğini görebiliyorsunuz. Pass yazıyorsa geçmiştir. Dolayısıyla cihazın açılışı ve kalite kontrol işlemleri bu kadar. Q C işlemi bittikten sonra cihazın tekrar dışarı çıkarttığı kalibrasyon kasetini alıyoruz. Çipiyle beraber yine kendi orijinal ambalajında nemden uzak bir yerde, kuru ve temiz bir yerde kapatıp saklıyoruz. Bununla işimiz bitti. Cihazla ilgili olarak da Q C ekranından exit ile çıkıyoruz. Buradan da sağ alt köşedeki Home tuşuna basarak ana ekrana dönüyoruz. Test kitlerimiz ise birbirinden ayrı iki paket şeklinde geliyor. Çünkü her bir pakette üç test var. Örneğin bu pakette T H C, opiat ve kokain var. Diğerinde ise gördüğünüz üzere benzodiazepin, amfetamin ve ekstazi testleri var. Her bir hasta için, e, bir kit birinden bir kit diğerinden çalışacağız ve bir hasta için toplamda, e, altı farklı testi çalışmış olacağız. Dilerseniz önce burayla başlayalım. Kutu açılımı yapalım. Bakalım bir kutunun içerisinden açtığımızda ne çıkıyor, bizi ne karşılıyor. Kutuyu açtığımız zaman önce bir prospektüsümüz çıkıyor. Yine Q C kartta olduğu gibi bu kite ait bir çip kodumuz çıkıyor. Buffer solüsyonlarımız çıkıyor. yirmi beş adet. Ve yine bu testlerde kullanacağımız çift buharlı pipetimiz çıkıyor. Ve nihai olarak da test kitimiz çıkıyor. Test kitlerimiz her biri böyle ayrı ayrı ambalajlar halinde. Ee, test kitin üzerinde de içerdiği parametreler. Burada yine yazıyor benzodiazepin, amfetamin ve ekstazi. Ee, ürünün referans numarası, lot numarası, son kullanma tarihi, üretici firma bilgileri vesaire çıkıyor.
Diğer kitimize bakalım. Bu da T H C, opiyat ve kokainden oluşan üçlü panel kitimiz. Bunu da açtığımızda yine prospektüsü, I D çip kartı, buffer solüsyonları. Bakın bunun buffer solüsyonları farklı renkte, karışıklık olmasın diye. Yine çift buharlı pipetimiz çıkıyor. Ee, burada herhangi bir otomatik pipet kullanmadan çift buharlı pipetimizle yapabildiğimiz gibi, e, laboratuvarınızda güvendiğiniz, e, otomatik pipetinizi de kullanabilirsiniz. yetmiş beş mikrolitre hacmi ihtiyacımız olacak. Yine burada da test kitlerimiz çıkıyor. Bu test kitlerimizde neymiş? T H C, opiyat ve kokain. Çalışmaya başlamadan önce ilk olarak kutuların içerisinden çıkan çip kartlarımızı doğrudan cihaza takacağız. Ana menüdeyken test sayfasına geliyoruz. Daha sonra birinci kutudan çıkan çip kartımızı yandaki yuvasına yerleştiriyoruz. Bir müddet bekledikten sonra otomatik olarak aldığını görüyoruz. Burada T H C, opiyat ve kokain için olan verileri aldı. Şimdi diğer kit için olan çipimizi de çıkartıp onu da yerine yerleştiriyoruz. Onun da verisi alındı. Bundan sonra bu çiplere ihtiyacımız olmayacak. Cihaz sıfırlanmadığı sürece, herhangi bir işlem olmadığı sürece bu çiplere ihtiyaç olmayacak. Dolayısıyla her testten önce okutmamıza gerek yok. Sadece yeni kutu geldiğinde çiplerimizi tekrar tekrar sisteme tanıtmamız gerekiyor. Cihazımızın ana menüsündeyken, e, testi basıyoruz ve burada hasta bilgilerinin, e, girilmesi gerekiyor ilk önce. Şurada Sample Info diye bir butonumuz var, basıyoruz. Buraya Sample I D yazıyoruz. Hastanın herhangi bir barkod numarası varsa bunu yazmamız gerekiyor. Enter diyorum. Buraya hastanın ismini yazıyorsunuz. Herhangi bir şey giriyorum. Hastanın cinsiyetini yazıyorsunuz. Erkek veya kadın olarak. Kadını seçelim örneğin. Buraya da yaşını yazıyoruz. Bu bilgileri istersek yazıyoruz, istemezsek sistem otomatik olarak atıyor. Buraya da testi kimin yaptığını daha önceden tanımlamışsanız seçebiliyorsunuz. Ortada bulunan Apply'a dokunduğumuz zaman bu bilgiler hasta çalışma ekranına gelmiş oluyor. İdrarımızı temiz bir kaba alıyoruz ve idrarın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yine testlerin de oda sıcaklığında olması gerekiyor. Test kitimizi buradan açıyoruz.
Gördüğünüz gibi burada esrar, opiyat ve kokain var. Üç farklı parametre. Yine içerisinden çıkan buffer solüsyonu ve pipeti var. Pipette şurada gördüğünüz çizgili yere kadar yetmiş beş mikrolitre çekeceğiz idrardan. Yine daha önce dediğim gibi bunu otomatik bir pipetle de gerçekleştirebiliriz. Şimdi ben çizgili yere kadar bunu çektim. Daha sonra buffer solüsyonumu açıyorum. Bunu nazikçe buffer solüsyonunun içerisine tamamını aktarıyorum. Kapatıyorum. Ve yavaşça yaklaşık beş on saniye karışmasını sağlıyorum. Sonra biraz daha hızlı olarak çalkalıyorum. Sonra bunu açtıktan sonra her bir kuyucuğa yetmiş beş mikrolitre bu karışımdan eklemem gerekiyor. Biraz daha şöyle yakınlaştıralım. Birinciye ekledim. İkinciye ekliyorum. Ve üçüncüye ekliyorum. Bunları ekledikten sonra kasetimi ok yönünde cihaza yerleştiriyorum. Sonuna kadar ittiriyorum. Daha sonra şu ikinci sıradaki standart teste dokunuyorum ve cihaz bu testi çalışmaya başlıyor. Şurada gördüğünüz gibi süreyi atıyor. beş dakika sonunda bu testin sonucunu bize verecek. Evet, inkübasyon süresinin sonuna geldik. beş saniye sonunda artık testi okuyacak. Şu anda okuma işlemini gerçekleştiriyor. Ve sonuçları ekranda bizimle paylaşacak. Aynı zamanda çıktısını da alabileceğiz.
Şu kısımda testin yapıldığını görebilirsiniz. Evet, sırasıyla sonuçlar atmaya başladı. Şuradan biraz yakınlaştırdığımız zaman örneğin T H C yüz elliden büyük, yani pozitif. Opiyat üç bin dört yüz elli dokuz yani pozitif. Kokain bin iki yüz yirmi bir yani pozitif. Sağ taraftaki yerde ise şurada, e, referans aralıklarını görebilirsiniz. Örneğin T H C için sıfır ile elli arası, opiyat için sıfır ile iki bin arası, kokain için sıfır ile yüz elli arası. Dilersek bunu yazdırabileceğiz. Şu alt tarafta gördüğünüz print'e basarak testin sonucunu çıktı alabiliyoruz. Çıktığımıza da baktığımız zaman hem hasta sonuçları hem de referans aralıkları, hastanın ismi, yaşı, cinsiyeti, testin yapılma zamanı vesaire, operatör bilgileri tamamı çıktıda mevcut. Sonra cihaz üzerindeki kaseti alıyoruz ve bunu tıbbi atık statüsünde değerlendirip çöpe atıyoruz. Tıbbi atığı atıyoruz daha doğrusu. Diğer üç parametremizin olduğu kasetimizi açıyoruz. Ne vardı burada? Benzodiazepin, amfetamin ve ekstazi. Şimdi aynı işlemleri bunun için de gerçekleştiriyorum. Hızlıca. Yine idrar numunemden çizgili yere kadar yaklaşık yetmiş beş mikrolitre. Yaklaşık değil, tam olarak yetmiş beş mikrolitre çekmem gerekiyor. Yine bunun buffer'ını açıyorum. Aldığımız numuneyi buffer'ın içerisine ekliyorum. Tamamını ekledim. Kapağını kapatıp karıştırıyorum. Tamamen karıştığına emin olduktan sonra kapağını açıyorum. Siz pipetle birkaç defa alver yaparak da düzgünce karışmasını sağlayabilirsiniz. Yine buradan pipetimle yetmiş beş mikrolitreyi çekiyorum. Önce birinciye, sonra ikinciye ve son olarak da üçüncüye ekliyorum. Bunu da yine tıbbi atık statüsünde değerlendireceğiz. Bunu ekledikten sonra yine hasta bilgilerim burada gördüğünüz gibi aynı. Bunu yakınlaştıralım biraz.
Bu ekrandayken kasetimi ok yönünde cihaza yerleştiriyorum. Yine buradan standart testi seçiyorum. beş dakika sonra tekrar sonucumuzu alacağız. Süremizin sonuna geldik. İkinci kasetimizin okuması da şimdi gerçekleşiyor. Testlerimizin sonucu tek tek düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi benzodiazepin bin beş yüzden büyük, amfetamin iki bin beş yüz doksan dokuz ve ekstazi bin beş yüzden büyük. Tabii bu pozitif kontrol olduğu için okuma limitlerinin çok üstünde olan şeyler var. Yine referans aralıklarını görebiliyorsunuz. Şu anda bir hasta için altı parametrenin tamamını okumuş olduk. Ee, yine buradan print ekranına bastığımızda sonucumuzu printer'dan alıyoruz. Gördüğünüz gibi sonuçlarımız burada. Referans aralıklarıyla beraber. Tabi burada önceki hasta sonuçlarını da görebileceğiniz ekranımız var. Home ekranına geliyorum. Buradan History'e bastığımda buradan hasta sonuçlarımızın tamamını bu ekrandan görebiliyoruz. Yapılma zamanıyla beraber, örnek numarasıyla beraber buradan alabiliyoruz. Buradan isterseniz sonuçlarımızı otomasyona gönderebiliyoruz. Tekrar çıktı alabiliyoruz. Buraya bastığımızda yine ana menüye dönmüş oluyoruz. Yapacağımız işlemler bu kadar. İşlem tamamlandı. Bütün testlerimizi yapmış olduk. Bunun dışında anlatmak istediğim şey şu. Eğer iki tane kaseti aynı anda çalışmak isterseniz, yani ikinci, birincinin inkübasyon süresini beklemeden ikinci kaseti de dışarıda inkübe edeyim derseniz, e, yine test ekranına geliyorsunuz. Diyelim ki dışarıda yaptınız, beş dakikada sayaç tuttunuz, beklediniz. Test ekranına geliyorsunuz. Hasta bilgilerini vesaireyi giriyorsunuz. Burayı temizleyebiliyorsunuz clear'le. Sample info'dan bunların hepsini giriyorsunuz. Apply diyorsunuz sonra. Ee, burada kaseti yerleştirdikten sonra Quick Test diye bir menümüz var. Şöyle göstereyim. Birinci sırada. Quick Test'i seçtiğiniz zaman beş dakika inkübasyonu beklemiyor. Siz dışarıda beklettiğiniz için hemen okumayı gerçekleştiriyor. Dilerseniz bu opsiyonu da kullanabilirsiniz. Tabii ki tavsiye ettiğimiz birinci yol. Süreyi tam olarak kendisi tutar.
Ancak bu şekilde de çalışabileceğinizi bilmenizi isterim. Yine okumayı gerçekleştirdi, işlem bitirdi. Çıkarttığımız kaseti yine atık statüsünde, tıbbi atık statüsünde değerlendiriyoruz. Ee, cihazımızın bir özelliği daha var. Cihazımız portable bir cihaz olduğu için, yani elektrik olmasa bile, bakın şimdi güçten çekiyorum. Şu anda hiçbir elektrik bağlantısı yok. Yine cihaz açık bir şekilde, taşınabilir bir şekilde kullanılabiliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.